Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte soru cevap videosunu diğer partiyle karşınızdayım. Şimdi bir arkadaşımız benden sormuş. Yani bir soru sormuş. Aslında bu arkadaşımız bana iki tane soru sormuş. Biri işte başka bir şey. O önemli, soru cevapla alakalı değil ama diğer sorusu bayağı bir soru cevapla alakalı. Hem de yani eğer soru cevap videosunu için şey yaptıysan yani. Gerçi hem de soru cevap videoma da iyi oldun kardeşim hem de yani. Yani bu videoyu eğer izliyorsan bu arada adamın da ismini söyleyeceğim. Hem de siz de alttan ona abone olun. Yeni video atmamış, hiç video atmamış ama olsun iyi yani hem de. Bu arada kardeşim eğer video atmayı düşünüyorsan oyun videosu atmayı ilk o oyunları indirebilirsin mobilden ya da PC'den. Ama tabii ki bunun için Play Store'dan Mobizen'i indir, Mobizen'i. Bakın arkadaşlar, arkadaşımız bu. Şimdi arkadaşımız benden UCN'yi nasıl indirdiğimi sormuş. Yani UCN dışındaki oyunları nasıl Android'den. Gerçi öyle demedi ama işte UCN'yi nasıl şey yapıyorsun dedi. Burada arkadaşın ismini söyleyeceğim bu videonun altına. İşte onda kanalını sunarım. Yani eğer yorum atarsa bu videoyu gördükten sonra. Bir yorum açılsın bir. Neyse ben videoyu düşünsenize şimdi tam bu videoyu durdurduğum zaman şey oluyormuş ama yok, durdurmayacağım. YouTube'un kendi bekleme prensibi. Durdurayım. Tamam. Heh. Şimdi arkadaşlar bu arada kanalımız ismi Hatice Atatürk. Bu arada kanalımızın ismi. Bu arada kardeşim eğer video yükleyeceksen Mobizen'i indirebilirsin. Hem de çöktürtmüyor da. Şimdi burada abi o işte UCN'yi Happy Mod'dan mı indiriyor? Aslında bazı oyunlarımı Happy Mod'dan indiriyorum bazı oyunları ama. Yoksa işte Play Store'dan para arkadaşlar benim bir kere para verecek halim yok. Zaten versem zaten niye vereyim yani. Evet, Five Nights at Freddy's güzel bir oyun da yani. Şimdi annem bana kızacağı için mantıken işte şey yapamıyoruz, işte parayla alınmıyor. Ben de arkadaşlar işte şöyle Google'dan PC ya da Android versiyonunun ücretsiz versiyonunu indiriyorum. Yani bu arkadaşımız şimdi diyecek Hatice Atatürk. Şimdi diyecek abi nasıl yaptın? Dur onu da göstereyim ilk önce kardeşim eğer video çekeceksen ilk önce Mobizen'i indir. Yani Mobizen yoksa Mobizen indir, iyi video çekme uygulaması istiyorsan Mobizen'i kullanmayı istiyorsan X-Recorder'dan da video çekebilirsin. Ya da Mobizen'den de video çekebilirsin. Videoyu durdurup isimlerinden birini yaz, yap.
Neyse arkadaşlar, ilk önce şimdi bu arkadaşımızın sorusuna cevap şöyle mesela diyelim ben 2 indirdim. Zaten FNAF 2 normalde ben de indirili. Ama yine de arkadaşımız için göstereceğim. Şimdi kardeşim öyle mesela sen FNAF 2 mi oynamak istiyorsun ya da FNAF 3 mü ya da başka FNAF Fan Game mi? Öyle mesela ben diyelim FNAF 3 oynamak istiyorum diyelim. Buraya işte FNAF 3 yazıyoruz, tamam mı? FNAF 3, dur 3'e şöyle basalım. FNAF 3 Android oyun Club yazıyoruz. İstiyorsan onun yerine PC kardeşim burada Hatice Atatürk, eğer işte sen Android'den işte oynuyorsan oyunları Android'den oynaya iş yapabilirsin. PC'den şey yapıyorsan PC'den de ücretsiz indirebilirsin. APK. Şimdi arkadaşlar bakın bunu yazın öyle mesela, tabi arkadaşımız illa FNAF 3 oynayacaktır. Başka FNAF fan game'lerin ismini yazıp Android Oyun Club APK da yazabilir. Burada işte şu linke tıklıyoruz. Gerçi çoğu bayağı bir link var ama hani mesela bak burada bazılarında işte PC versiyonu da var. Eğer arkadaşımız PC izliyorsa bakın işte bu arkadaşımız işte bu linklerden birine tıklayacak eğer Android'den şey yapıyorsa. Öyle mesela şunu tıklayalım. Bakın. Buraya giriyoruz. Hadi bu oyun Club'da açılsın bakın. Club bakın yani. Şu anda internette tamam, açıldı. Bakın Five Nights at Freddy's 3 APK tam sürüm diyor. Hem de buradan o şuraya basıyoruz, oyuna devam edeceğiz. Bu ne alaka lan? Abi bu görsel ne alaka? Yok, ben şunu oynamak istiyorum. Umarım yanlış linki seçmemişizdir. Bakın şu oyuna devam et kısmına basıyoruz. Eğer kardeşimiz Android'den yapıyorsa, yani Hatice Atatürk eğer arkadaşlar Android'den oynuyorsa Android Oyun Club yazsın. Eğer Android yerine PC'den şey yapıyorsa işte PC Android Oyun Club yazmasın. Bakın buradan giriyoruz. Burada yedek link var. Yedek link gibi. Burada yedek link var ya da direkt normal linkten de indirebiliyoruz. Bir normal linkten indirelim. Bakın. Sonra burada biri biraz bekletiyor hem de tabii ki de. Yani niye bekletecek kardeşim, bekletme işte. Hemen bir saniye geç git ya. İlla biz bekleteceğim. Neyse sonunda işte bekliyoruz. Tabii bu arkadaşımız bakın APK indire bas. Şurada APK indir yazdı az önce. Yeşil. Az önce göstertemedim heyecanımdan. Şöyle işte yeşil bir buton çıktı APK indir diye. Ona tıklıyoruz işte. Sonra bir tanesi bir siteye atıyor.
Tabii şimdi bu siteye girdik diye oyun bozuldu sanmayın yani. Abi videoyu durdursam mı ki ya? Abi video 6 dakika oldu ya. En iyisi ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum, geri geldim. Şimdi arkadaşlar bu bak size böyle bir ekran karşılıyor. Şuraya tıklayacağınız bakın. Şu Arapça yazının şurasına tıklayacağınız bakın. Şuraya tıklayacağınız. Sonra şuraya basacağınız şu optike. Yani şurayı optik diyeceğiniz basarak. Buraya bastıktan sonra da şuraya basıp size link gönderecek. Bakın gördüğünüz gibi link otomatik ben evet otomatik ben de geri gitti. Şimdi size o bakın şimdi altta görüyorsunuz FNAF 3, yani alta bakın FNAF 3 işte Android Club var. Bunu yukarıya kaydırıyorsunuz. Eğer sonra şurada altta indir butonu var. İndir yazan yeri tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi PC versiyonunu indiriyor. Neyse ben şimdi bu yüklemeyi durduracağım ya da dur. Neyse daha sonra neyse devam etsin, devam etsin. Belki bir gün FNAF 3 çekerim. <laughs> Geç FNAF 3 nasıl çekeceğim ya? Yani çekerim de. Tabii kardeşimiz Android'den indirmeyi gösterdim. Yani eğer kardeşimize Android'den bu video izlemiyorsa eğer kanalı işte PC'den siz o zaman buraya şey yapacaksın, FNAF 3 PC PC APK yazacağız galiba. Yani ben hiç denemedim yani. Sonra buraya tıklayacağız yani. Bak burada adam linkte hem PC ve Android için var diyor. Yani kardeşim eğer Android'den giriyorsan az önce gördüğün Android linkinden gireceksin. Eğer PC'den gireceksen işte FNAF 3 PC APK yazacaksın. Eğer Android'den oynamak istiyorsan tabii ki de yani işte şöyle açacağım. Bakın direkt indir yazıyor şurada. Tıklayalım. Bakın şurada direkt indir yazıyor. İndirelim. Tamam. Şuraya tıklayacağız galiba. Pardon, PC'den de indirmekte biraz zorlanıyorum PC'den de. Yani dur yükleye bas. Burada yükleye basma, yükleye basacağım ben hem de. Ya da tekrar basalım bir.
Abi niye bu? Herhalde ben bozuk bozuk siteye girdik ya. Neyse yani yine çok video uzamasın diye göstermeyeceğim. Kardeşime PC'den oynuyorsan FNAF 3 PC APK yaz. Eğer Android'den oynayacaksan FNAF 3 Android o Android Oyun Club APK yazacaksın. Yani eğer Android'den oynayacaksan işte kardeşim, yani kardeşimin de ismini unuttum ama videonun başında ismini dedim, o anlar artık. İşte eğer Android'den oynayacaksan FNAF 3 Android Oyun Club APK yazacaksın. Eğer PC'den oyun izliyorsan bu videoyu PC FNAF 3 PC APK yaz. Hadi bu soru cevap videosu bitti. Ne? FNAF, tam da olsa da FNAF 3'ün şeyi geldi. Linki. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Soru cevap videosunun ikinci bölümü buraya kadardı. Bu videonun altına diğer soru cevap videosunun şeyini yazabilirsiniz. Görüşürüz.